Şanlıurfa'nın en büyük sorunu istihdam, göç, yani Suriye'deki göçmenlerin buraya gelmesi. Yani Türklerin, düşünebiliyor musunuz? Biz kendi memleketimizde mesela yabancı gibiyiz ya. Yani şimdi İstanbul, Ankara, İzmir, Bolu ayağa kalktı. Ya en başta ayağa kalkması gereken Şanlıurfa değil mi? Yani bugün Şanlıurfa'da üç milyon, üç milyon göçmen var ya. Şanlıurfa'nın yerlisi beş yüz bin.
Kalmadı.
beş yüz bin, beş yüz bin, dayıcığım beş yüz bin yerli var. üç milyon yabancı var ya. Benim çoluk çocuğum yarın geleceği iş bulamayacak. Bunların yüzünden iş bulamayacak. O yüzden biz kesinlikle bu Suriyeli meselesini çözmesi lazım. Yani yoksa bu hükümetin işi zor. Göç meselesini çözmesi lazım. Yani istihdam, bu ülkenin her zaman istihdam sorunu olmuştur. Son bu beş yılda biraz işte fabrikaların çoğalması, dışarıdan işte o da teşvik verilerek yapılmış olan fabrikalar var. O fabrikaların artması, bu fabrikaların sayesinde biraz istihdam oldu. İşçiler, işsizler iş bulabildi. Yani yoksa daha önceden burada işçiler gitmek kahveler, işte bizim Samsat Kapı dolu işsiz. O yüzden inşallah e, iyi olacak. Biz iyi olalım, geleceğimiz de iyi olur inşallah.